Güneşli bir Adana gününden herkese merhaba.
Yolculuk nereye hocam?
Yolculuk köylere doğru. Biraz daha açık mekanlar, daha açık hava. Doğayla daha baş başa kalacağımız.
Şu ışıktan gelirken doksan sekiz saniye sadece şu ışıkta bekledim.
Tamam, yüz saniye.
İnan, inan fark ettim dedim.
Ben yüz saniyesine yere fazla.
Dedim ki Ersin abi şimdi gidince beni dedim haşlayacak anasını satayım. Aşağıda beni beklettin. Kaç dakikadır seni bekliyorum diyecek diye biliyorum dedim.
Sen de işte dayı.
Var mı bana başka vereceğim bir şey?
Ne da?
İşte ben oyum abi. <laughs> Hissettiririm ben ya.
Genelde hissettirmiyor insanlar, ne bileyim abi bu konularda biliyorsun yani. Tahmin ediyor ama hissedemiyorsun.
Aynen öyle.
Çağrı, çağrı verdi.
Eline şey oldu değil mi?
Bugün de neden aldım bunu elime? Bak gözlük, gömlek ve tesbih.
Uyumuş.
Bak pantolon, anladın mı? Uyum böyle.
Kombin yaptım diyorsun.
Bak gözlüğün çerçevesine bile uyum sağlar.
Bugün o zaman Çağrı abiyle görüştün mü? Ya daha önce mi?
Dün görüştüm.
Ha, dün görüştüm daha.
Dün görüştüm, elimize böyle bir şey tutuşturdu o da. Hiç iyi bir şey vermez.
Gerçekten mi? Gelirim abi öyle diyorsa.
Yok sen biliyor musun Burcu'yu? Sen
Burcu anladım.
Bana mı soruyorsun?
biliyorsun da yol hafızan iyi senin.
Hey! Duman oğlum, ayı olmuşsun lan. Duman. Kofru. Aşkım.
Oy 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 oy. Duman duman duman.
Sen de kıskanıyorsun. Beni mi seviyorsun?
Dumanı seveceksin sadece.
Koca adam, koca adam. Koca adam, koca adam, koca adam. Öf.
Duman? Ne oldu?
Kardeş. Kardeş. Ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun kardeş?
Duman. Ay Allah'ım.
İştahı düşer falan. Bu yani Adana sıcağında hayvan hala kilosunu koruyor yani. Düşmüyor kilo.
Kocaman ya.
Aynen.
Kerem Bey neredeler acaba?
Yeni yeni kediler görüyorum burada.
Ya, ya
Nasıl?
Nasıl tıraş oluyor senin gibi? Anlamadım ki sen de. Hangisi, hangi türlü beğeniyorsun?
Kapak daha iyi.
İmaj, imaj maker'ım sen.
Kabak daha mı iyiydi?
Saç tıraşımı sen yap.
Vallahi sen yeni yeni yapıyorsun. Tıraş gönder.
O aşı bıçağı o.
Ha, aşı bıçağı mı?
Aynen.
Hmm.
Görüyor musun abla kediyi?
<laughs> Çok tatlı ya.
İkisi bir arada mı içersiniz, üçü bir arada mı? Siz ikisi bir arada içsiniz.
Dünya da değişiyor.
İçeri sıcak ya, değil mi ya?
Vallahi dışarıda donduk ya. Esiyor.
Ben de orada televizyon seyrediyordum. Ses.
Bir sürü tavuk çıkıyor oradan, lokma.
Bakın ilk geldiğinden beri bir bak bak. Fark etmiş mi? Bak çekirdekler patlıyor.
Allah Allah, bunlar bak çekirdekler patlamış.
Ee, çekirdekler patladı artık onlar avokado oluyor. <laughs> Şimdi kötü oldu ama öyle görünüyor.
Bunlar da küçük lan bayağı.
He?
Öyle mi? Bunlar da küçük sanki bayağı değil mi?
Yani işte bunlar da altı ay önce yapılan aşılar. Daha bundan sonra
altı ayda bu kadar mı?
Bayağı büyümeye başlamış bak.
büyüyecekler kışın.
Bu kadar mı altı ayda verdi?
He he. Baksana hep kıpkırmızı üstte. Ha?
Bu altı aylık mı?
He.
Çok iyi.
Yani altı aylık dediğim aşılar altı aylık. Yoksa anaçları bir yaşından fazla.
Bir yaşından fazladır bunlar ya.
He. on dört on beş aylık falan.
Şu hasta falan mı abi?
Hı?
Şu.
Yok işte o yeni aşı mesela yani. O tutmayan bir aşı. Öyle aşı yapılıyor.
Tutmamış mı?
Daha bekliyoruz patlamasını. Onda macunu fazla şey yapmışlar, sürmüşler. Ondan yürümüyor.
Ha.
Gözlere bulaştırmışlar macunu.
Yeni seçebilse.
Ayrı bir iş abi bu da işte ya.
Daha yeni çalış sıcak.
Çalışmaya başlamış yani.
Sıcak işte, daha yeni sıcak oldu da çalışıyor. Kışın durdu. Kışın durdu.
Bir de soğuktu tabii bayağı.
Çok soğuk işte, o yüzden çalışmadı.
Kışın kötü geçti yani.
Sera da olsa çalışmadı yani bu. Zaten şimdi tüle geçtik. Üstü naylon değil.
Ha, akmıyor, damlamıyor şimdi de şey.
Ee,
Tamam artık bundan sonra.
farklı iklim değişti.
Şimdi soğuk olduğu zaman bunu tekrar naylon mu çekeceksin sen?
He, Kasım gibi falan tekrar naylon çekilir.
Yo, Nisan'da mesela tekrar olacak soğuk.
Yok öyle şey, sert bir don beklenmiyor ya.
Burada etkilemez burada.
He, burada üst kapalı, birbirlerine yakınlar.
Gene korur bu yani. Gerçi doğru, bunu etkilemez artık. Nisan'ın soğuğu. Hmm.
Farklı bakmak gerekiyor.
Daha şeyden baş vermemiş olanlar var ama patlamış, çatlamış yani çekirdek.
He, daha tek tük. Aynen patlamış.